Müco'nun Fit Mutfağı'ndan herkese selamlar. Bugün inanılmaz bir ekmek yapacağım. Siz isterseniz kek deyin, isterseniz ekmek deyin. Ben ekmek diyorum çünkü ekmek yerine kullanıyorum. Sadece iki malzeme kullanacağım bu ekmekte. Ekmek dokusu olacak, tadı inanılmaz olacak, biraz çörek tadı olacak, biraz böyle kek gibi. Aynı zamanda tost makinesinde ısıtıp tost ekmeği olarak kullanabilirsiniz. Bu ekmek düşük karbonhidratlı olacak, çok lezzetli olacak, protein açısından zengin olacak. Aynı zamanda tabii ki ketojenik olacak. 5 dakikada hazırlayabileceğiniz inanılmaz bir lezzet. İsterseniz hemen başlayalım. Malzemeleri söyleyeyim. Zaten 2 tane malzemesi var. 4 tane yumurta var. Haşhaş ezmesi var. Haşhaş ezmesi bir paketin yarısını kullanıyorum ben. Bir de kabartma tozu var. İsterseniz siz tuz koyabilirsiniz ama ben koymayacağım. Çok pratik, hemen yapabileceğiniz bir ekmek oluyor. 4 tane yumurtası var ve sadece haşhaş ezmesi var. 2 ana malzeme ile yapılıyor. Haşhaş ezmesini şöyle BİM'den, A101'den, Şok'tan alabilirsiniz. Çok uygun, ekonomik. Yarısını kullanıyorum ben. Hemen isterseniz başlayalım. Çok hızlı bir şekilde zaten oluyor. 4 tane yumurtayı köpük köpük olana kadar çırpacağım. Haşhaş ezmesini koyacağım. Daha sonra onunla çırpmaya devam edeceğim. Bu kadar basit yani. Çok hızlı, çok pratik yapabileceğiniz muhteşem bir ekmek olacak. Evet, şimdi başlayalım. 4 tane yumurtasını kıracağım. Köpük köpük olana kadar çırpacağım daha sonra. Yarım paket kabartma tozunu koyuyorum. Yumurta tamamen köpük köpük oldu, kabardı. Şimdi haşhaş ezmesini koyacağım. Kek kıvamı gibi bir kıvamı oluyor. Şöyle yuvarlak mini bir fırın kabı kullanacağım. İçerisine yağlı kağıt koydum. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Yağlı kağıdı yıkıyorum. O şekilde kullanıyorum. Üzerindeki yağı akıtmış oluyorum böylelikle. Şimdi bu hamuru fırın kabına koyacağım. 180 derecede 20 dakikada pişiyor. Tabii bu fırından fırına farklılık gösteriyor. Yani belki sizin fırınınız daha geç pişiriyordur. Belki daha erken pişiriyordur. Böyle bir bıçak yardımıyla böyle geleneksel yöntemle bakıp kontrol edersiniz. Eğer bıçak temiz çıktıysa olmuş demektir.
Şöyle fırın kabını sağa sola bir iki defa sallayın. Daha sonra böyle hafifçe vurun. Bu arasındaki hava kabarcıklarını alacak. Daha pürüzsüz, içerisi daha düzgün olacak. Önceden ısıtılmış 180 derece fırına göndereceğim. Fırından çıkardıktan sonra tekrardan göstereceğim size ekmeğin dokusunu. Evet, şimdi bakacağım fırına ekmeğimiz oldu mu diye. Hemen çıkarıp bakıyorum. Öyle bir bıçak yardımıyla kontrol edeceğim. Evet, bıçak tamamen temiz çıktı. Şöyle göstereyim. İki malzemeyle ekmek olur mu demeyin. Oluyor. Çok da güzel oluyor. İnanılmaz güzel kokuyor. Böyle görüntüsü ekşi mayalı köy ekmekleri olur ya, öyle bir görüntüsü var. Kokusu böyle çörek kokusu gibi. Çok güzel kokuyor. Harika görünüyor. Şimdi ilk sıcağı çıktıktan sonra ben bunu çıkaracağım fırın kabından. Daha sonra dilimleyeceğim. Sadece iki malzemeyle çok lezzetli bir ekmek elde etmiş olduk. Aynı zamanda hem ekonomik oluyor hem yapımı çok pratik. O kadar pratik ki 20 dakikada pişiyor, 2-3 dakikada hazırlama süresi, yani toplamda 23 dakikada muhteşem bir ekmek elde etmiş olacaksınız. Özellikle ketojenik beslenenler için kahvaltıda vazgeçilmez bir ekmek olacağını düşünüyorum ben. Tost ekmeği olarak kullanabilirsiniz. Ben denedim, çok güzel oluyor. Ekmeği ısıtıp üzerine tereyağı sürerek yiyebilirsiniz çayla beraber. Ya da şöyle bir şey de yapabilirsiniz aslında. Ben bunu daha önce denemedim ama belki de içerisine biraz stevia koyarak tatlı bir kek elde etmiş olabilirsiniz. Ya da böyle muffin kaplarında pişirerek yanınızda taşıyabileceğiniz poğaça gibi bir şey ya da ekmek niyetine yanınızda taşıyabilirsiniz. Biz ailece çok seviyoruz bu ekmeği. Dokusu gerçekten ekmek dokusu gibi. Böyle ekşi mayalı köy ekmeği dokusunda. Çok pratik, çok ekonomik bir ekmek oldu. İlk sıcağı çıktı. Böyle çıkaracağım kabından. Şöyle kenara alacağım. Açıyorum. Bu görüntüye bakar mısınız? Harika görünüyor. Şöyle altını göstereyim. Üzeri çatladı. Tava ekmeği görüntüsünde. Hala sıcak. Çok güzel kokuyor. Gerçekten inanılmaz güzel kokuyor. Görüntüsü, rengi harika. Denemenizi tavsiye ediyorum. İki malzemeyle çok pratik bir ekmek tarifi bu. Ben bunu bu şekilde ince ince dilimleyerek dolapta muhafaza ediyorum.
Ekmeğimiz oldu. Dilimlere ayırdım. Sabahları tost yapabileceğim şekilde dilimlere ayırdım ya da tost makinesinde kızartıp üzerine tereyağı sürerek çayın yanında tüketebileceğim bir şekilde dilimlere ayırdım. Şimdi tadına bakacağım. Dokusunu size göstermek istiyorum. İnanılmaz bir dokusu oldu. Daha önceden de söyledim. Ekşi mayalı köy ekmeği görüntüsünde oluyor. Yani tadı da aynı. Ben biraz açıkçası benzettim. Ama tabii haşhaş ezmesinin kokusu daha bir ayrıcalık veriyor bu ekmeğe. Biraz da çörek gibi böyle muhteşem bir tat, muhteşem bir lezzet. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi tadına bakacağım. İnanılmaz lezzetli. Yani bir çörekten hiçbir farkı yok. Ekşi mayalı köy ekmeği gibi olmuş. Harika, nefis. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz abone ol butonuna basmayı unutmayın. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Aşağıdaki yorum kısımlarına yorum yaparsanız çok sevinirim.
3, 2, 1, başla.
<laughs> Ya şu alemsin ya.
Hadi başla.
<clears throat>